Evet, Başakşehir karşısında nasıl bir Fenerbahçe göreceğiz acaba? Oosterwolde ve Çağlar'ın yokluğunda önce savunma hattı, sonra da diğer beklentilerini sorayım sana hemen Suat.
Biraz önce konuştuğumuz Yiğit Efe'nin 11'de olmasını ve hani bir şans nasıl iyi kullanılırın tarifi olarak görüyoruz. Umarım bu maç ve bundan sonrasında çok iyi bir şekilde devam eder. Bir anda hayal bile edemeyeceği Dünya Kupası kadrosunda neden olmasın? Yani bu işin en keyifli yanı da budur.
Tabii ki.
Futbolcu şansı budur. Umarım milli takımımız uzun vadeli bir stoper daha kazanmıştır. Fenerbahçe mesela biraz önce Duran'ın üstünden devam ediyorduk. Duran çok kritik maçlarda sizi kurtardı. İyi bir golcü.
Evet.
Yani yaşıyla orantılı daha da büyüyecek, daha da gelişecek, size onu vaat eden bir gol. Ama işin Fenerbahçe kısmında eleştirilen ve o seviyede tartışılan iş bunun ilk 11 seviyesinde olup olmadığı. Yani ilk 11'de başladığı maçlarda Duran'ın kaybolduğu, Duran'ın o istenen katkıyı veremediği bir süreçlerden geçiyoruz.
Çok enteresan değil mi? En-Nesyri de hamle oyuncusu olduğunda daha iyi katkı veriyor.
Kesinlikle 11 eleştirisi. Aynen öyle. Evet.
Jhon Duran da hamle oyuncusu olduğunda daha iyi katkı veriyor. Ne yapsın? Tedesco santrforsuz bir oyun tercih edip 60'tan sonra bir santrforu olabilir mi acaba?
Yapılmayacak iş değil. Yapılmayacak iş değil. Milli takımımızda Kerem'li falan oynuyoruz.
Evet.
Arada öne başka isimler geçiyor ama Fenerbahçe'nin ciddi maliyetli iki tane, yani kağıt üstünde çok kaliteli santrforu var, forveti var. Ama bunlardan bir de ikisi çok birbiriyle uyumlu değil. Yani şunu demek istiyorum.
Evet.
Yani En-Nesyri'nin futbol tarzı çok başka, Duran'la bir futbol tarzı çok başka. Hani biri birinin muadili de değil. Belki çift forvet oynasa Fenerbahçe dönem dönem bunu da görmek isterim açıkçası. Birbirlerine daha çok fayda, katkı sağladığı maçlar da olacak. Çünkü Duran daha golcü, daha bitirici. En-Nesyri daha savaşçı. Ama En-Nesyri hava topları hakimiyetiyle zaten bugünlere kadar geldi. Ama hava topu inmiyor En-Nesyri'ye mesela. Yerden toplarda ya da geriden topla buluştuğunda çok katkı verdiğini söylemek de mümkün değil. Mücadelesi var. Rakibi pres yapıyor. Rakibi yıpratıcı bir fiziksel özellikleriyle devam eden bir süreci var. Duran'da bu yok. Ama ceza sahası içinde golcü mü? O kadar da değil. Duran kadar değil. Duran golcü. Duran geldiği zaman nereye koşacağını, ne yapacağını biliyor ve net golü koklayan bir oyuncu. Ama En-Nesyri'de bu yok. İkisini toplayınca bir Fenerbahçe santraforu ediyor mu tartışması var Fenerbahçeliler içinde. Yani ikisini gönderelim, bir tane olsun, net olsun deniyor. Tabii ki futbolun matematiğinde bu yok. Ama Duran biraz fiziksel özelliklerini toplayıp bu işi uzun dakikalara Yaydığı anda zaten ilk 11'in banko ismi olacak.
Öyle haberler vardı. Özel çalışmalar yapıyor. Özellikle Tedesco onun için özel bir program hazırladı.
Tabii ki. Tabii ki.
Bundan sonra kalan bölümde daha fazla 11'de şans bulacak gibi.
Tedesco geçtiğimiz herhalde 2 hafta önceydi basın toplantısında Duran'ın ne kadar oynayacağını bilmediğini söyledi. Yani fiziksel olarak her hafta hazırladığını, her hafta yavaş yavaş süre vermek zorunda olduğunu dakika olarak söylemişti. Biraz da oyuncu bazlı bir durum. Yani Icardi ile benzer. Yani Icardi fiziksel özellikleri ne kadar iyi, Duran da aynı şekilde. Sahada olması Fenerbahçe'nin lehine bir oyuncu. Ama şu anda öyle bir dönemde ki Fenerbahçe maçlar, Avrupa Lig, kupa geliyor, Süper Kupa geliyor. Yani sizin 10 kişi oynama lüksünüz yok. Yani Duran da, En-Nesyri de sahada kaybolacaksa yenilirsiniz. Puan kaybedersiniz. Kayıpları zor telafi edersiniz. Ki Fenerbahçe sık sık geriye düşüp
Evet.
geri dönüşler yapmaya başladı. Bu bir başarıdır ama bu rutine bağlanırsa olumlu bir durum değildir.
Evet, artık bu bir kronikleşen bir sıkıntı haline de gelmiş durumda sanki son haftalarda.
Evet. Hı. Kulübe katkısını bir kere Tedesco iyi kullanıyor. Burada alkış.
Evet.
Ama ilk 11'le de maçları doğru.
Ya da maçı okuma, ilk başlangıçta rakibi okuma.
Ama ilk başta maça başlayıp skoru alıp bir Fenerbahçeliler de bir rahatlayarak televizyon karşısında statta izlemenin peşinde. Sürekli geri dönüş, sürekli heyecan, sürekli kalp çarpıntısı, bu da normal bir şey değil. Bir yerde takılırsınız.
Bir de her zaman da olamayabilir. Onu da söylemek lazım. Yani her zaman yediğinizden bir fazlasını atamayabilirsiniz.
Galatasaray maçı en kritik Galatasaray maçı, yani belki de Fenerbahçe için çok net bir kesiş olacaktı, kırılma olacaktı.
Evet. Evet.
Galatasaray karşısında Duran golü atmasaydı puan farkı daha açılmış olacaktı.
Hı hı.
Şimdi bunlar işin negatif tarafı ama pozitif tarafında kulübesini hazırlayan, o oyunculara forma imkanını veren ve şunu görüyoruz. Forma adaleti sağlıyor. Forma adaleti önemlidir. Yani kimse Tedesco'nun oyuncusu olarak sahada değil. Fenerbahçe'de formda olan oyuncu net isim olarak sahada. Ama tabii ki bu sık sık geriye dönüp düşüş, oradan geri dönüşlerde normal algılanmamalı.
Mesela bu noktada Levent Mercan'ı da konuşabiliriz. Yine Tedesco'nun o forma adaletinde kendine yer bulan isimlerden biri oldu Levent de.
Hı, evet. Doğru.
Zannediyorum bu karşılaşmada da pek çok muhtemel 11'de Archie Brown yerine Levent'i görüyoruz.
O var. Doğru. Levent'in antrenman performansının çok iyi olduğu, çok çalıştığı. Elbette ki biraz daha sol iç oyuncu olarak öne adım attığında Fenerbahçe hücumdayken daha başarılı oldu. Şimdi Archie Brown'un hücumu iyi, evet. Savunmada zaafları var, evet. Ama Archie Brown'u o kanadın beki olarak kullanamıyorsun. Ya da şöyle özetleyeyim, yani o kanattaki oyuncunu biraz daha içeri attığında Archie Brown sol açık olamıyor.
Yani bu bir fiziksel özelliktir, futbol bilgisidir. Archie Brown'u sol açık olarak kullanamıyorsun. Ama sol açık olarak Levent'i daha net fayda sağlayabiliyorsun. Bu yüzden de onu tercih ediyor. Çünkü Fenerbahçe rakip yarı sahaya yerleşiyor. Fenerbahçe geçiş oyunu sürekli oynamaya çalışan, kontratak kovalayan bir takım değil. Sonuçta bir oyun kurgusu var. Ön alan baskısını arttırmaya çalışıyor. Buralarda da Levent'i hoca bir teknik adam tercihi olarak öne koyuyor.
Jhon Duran'ın cezasını da konuşalım istersen Suat.
Evet.
Zira UEFA Kontrol Etik ve Disiplin Kurulu'ndan Jhon Duran'a 2 maç ceza geldi değerli izleyenler. Ferencvaros maçında kırmızı kart görmüştü rakibine yaptığı müdahale nedeniyle ve 11 Aralık'ta Brann, 22 Ocak'ta da Aston Villa ile oynayacağı karşılaşmalarda forma giyemeyecek.
Tamamen amatörlük. Yani hani o darbesi falan sert değil, evet de UEFA bunlara veriyor. Yani o yüzden tamamen amatörlük. Brann gibi zorlu bir deplasmandasınız Norveç'te. Fikstürün yoğun olduğu hafta. Sonrasında Aston Villa gibi yani ligi, Avrupa Ligi'nin favorilerinden biri. Bütün
Hadi Brann neyse de Aston Villa. Hani belki Brann maçında riske etmeyebilirdi bile.
dünya izleyecek.
Hani fiziksel durumunu göz önünde bulundurarak zor bir deplasman, sentetik saha.
Hı hı. Evet.
Ondan emin değilim ama zannediyorum sentetik saha.
Doğru. Öyle olması lazım, evet.
Yani belki zaten oynatmazdı ama Aston Villa maçı başka.
Aston Villa içeride bütün dünyanın gözünün olacak.
Evet.
Haftanın maçı belki de. Çok yazık oldu Fenerbahçe adına, ciddi bir kayıp. Yani skor anlamında problem yaşayan orada forvetlerinden Fenerbahçe bir tek En-Nesyri oynayacak. Yedekte başka forvetin yok. Oraya işte Talisca'yı muhtemelen yedekte tutacaktır. Ama kayıp Fenerbahçe adına, kritik bir kayıp.
Peki. Var mı Fenerbahçe ile ilgili başka eklemek istediğim bir şey Suat, benim sormayı unuttuğum?
Yok. Yani Başakşehir cephesi hani inişli çıkışlı bir grafikte.
Evet.
Geçen hafta kazandılar. Trabzon maçında hani bir geri dönüşü yapmaya çalıştılar. Olmadı. Hani güzel bir maç olacak. İnşallah maç konuşarak devam ederiz.
İnşallah öyle olur.